Florya'da bir defa haber merkezi gibi olmuş Florya. Eskiden biz söylemeden hiçbir haber çıkmazdı ama bazı alışkanlıklar artmış demek ki. Hasan da Ümit de hayırlı olsuna geldiler ayrı ayrı. Ee, başarılar dilediler. Çocuk çok da güzel bir jestti, sağ olsunlar. Onlar ikisi de Galatasaray'ın önemli e, figürleri. Gerekirse olabilir ama ben açıklayacağım dedim. Onun için e, herhangi bir konu geçerse söylerim. Gelmeleri kadar doğal bir şey yok ama bugün sadece hayırlı olsuna geldiler. Tebrik ettiler. Allah yardımcınız olsun dediler. Biz de görüşürüz dedik. Ama yıldırım hızıyla haberlerin ulaşması dikkatlerden kaçmadı diyelim. Açık.